Bugün tuvalete düşen adamın acıklı hikayesini bir kez daha yaşayacağız. Hayri Bey yanımızda. Merhabalar Hayri Bey.
Merhabalar efendim.
Efendim, sizin tuvalete düşüp orada tam 2 sene kaldığınız doğru mu?
Abi doğrudur.
Doğruymuş.
Abi ben orada 2 sene kaldım. Yani o anları ben normalde anlatmam ama ibret olsun diye anlatıyorum. Abi ben şimdi çok üzgünüm ya, ne diyebilirim? Abi ben o olayı anlatayım. Şimdi kameraman arkadaş bak. Buradan ben geldim abi. Şöyle. Annem buraya çok kötü şeyler yapmış. Buz kabı var, sabun var, sıvı sabun var, katı sabun var, havlu var. Her şeyi yapmış ya. Ben geçtim buraya abi. Şöyle göstereyim, ben suyu açıyorum.
Cenap Bey yakınlaştırma lütfen, Cenap Bey yakınlaştıralım. Kameraman Bey.
Şöyle ben o anda yaparken tuvaletimi su açsın ki zamandan tasarruf edelim biraz diye. Abi geldim buraya böyle. Şöyle tam duracağım. Bir denedim olmadı. <clears throat> İki denedim olmadı. Üçte bayağı bir zorlamışım abi. Suyu kapadım abi, tam organizasyon olmasın diye, konsantrasyonu bozmasın diye. Abi bir bırakmışım üçüncüde. Aklın hayalin durur. Abi ilk önce beni kaldırdı. O yaptığım idrar beni kaldırdı, böyle bir şey oldum ben. Ayak kayınca abi, bir de su burada var ya. Burada elim tutayım derken elim açıldı abi. Cumburlop o kadar idrar abi, katı idrar birdenbire aşağı gidiverdi. Ben de dengemi kaybedince abi, burada tabii dolu yine orada. Bir taklaştım yetmedi.
Kaç tur döndünüz?
3 tur abi. 2 oldu olmadı. 3 attım abi son anda. Eller böyle balıklama. Yoksa kafa yarılacak. Eller bir attım böyle balıklama. Kafa yırılacak gibi terlikler burada kaldı. Terlikler abi, bunlar leş gibi kokuyor ya. Böyle abi ikisi burada kalmış, böyle çok kötü anlardı yani, anlatamam size. O anlar aklıma getirmek istemiyorum abi. Abi nasıl diyebilirim? Benim bile midem kalkıyor. Öyle bir şeydi abi. Sonra abi ben orada 13 saat boyunca orada kaldım abi. Yani 13 saat boyunca düştüm ya aşağı. 13 saat boyunca ayılamadım. Kendime gelemedim.
Peki Hayri Bey, ne yediniz, ne içtiniz?
Abi orada oranın spesiyeli abi katı idrar yiyorsun, sıvı idrar içiyorsun. Öyle bir şeydi abi. 13 saat abi benim orada artık burnum alışmış abi kokuya. Koku amaçla alışmış yani. Artık kokuyu hiç hissetmiyordum. Orada abi biliyorsunuz ki dünyada her gün 500 kişi tuvaletinde ne düşüyor? Niye düşüyor kardeşim?
Evet, haklı.
Düşürmeyin ya. Hep abi o anda bir de anlatayım size, ben düştüm ya. Orada ben tam düşmedim. Orada ben ayak kaydı, orada ben tutuyorum abi. Tabii yapılı adamı düşmeyin ama.
Ananız geldi galiba.
Düşme. Abi anam geldi gelmez olaydı. Ya sifon da Allah Allah bir sene beklemiş mi? Bir çekti attı, iki çekti attı, üç çekti attı, dört çekti, beş çekti, altı çekti, yedi çekti. Anasını satayım az çek anne az çek. Açtı suyu yetmedi, leş gibi kokuyor. Bir boşalttı, iki boşalt, böyle boşalt, üç boşalt, dört boşalt. Nedir ya bu? Niye boşaltıyorsun yani? Boşaltma ya.
Anlamıyorum, niye boşalttın anneciğim sen ya? 2 sene mal oldu, hayallerim yıkıldı, o döktü. Benim hayallerim fıs diye söndü ya.
Ananız da sonra galiba kalp krizinden şu an kalp krizinden vefat etti. Lütfen. Lütfen. Hayri Bey.
Abi duygulandırma beni ya.
Hayri Bey. Hayri Bey.
Abi.
Siz devam edin. O olaydan sonra
Anneciğim. Seni çok seviyorum ama niye döktün anne? Dökülür mü ya? Dökme ya. Allah Allah. Tam içten dökse kalp.
Ruh
Bak 3'te kalmıştım bak. 3'te kaldım. Abi en son bir sifonu çekmiş. Mübarek 2 ton su boşaldı. Aldı beni götürdü. Aldı götürdü, yere hiç çakılmış mı? Orada benim askerlik arkadaş Abdurrahman var. Abdurrahman'ı orada gördüm. Abdurrahman dedim ne yapıyorsun? Abi dedi 4 sene önce ben düştüm burada mahsur kalmış. 4 sene önce düşmüş. Yine ben 2 senede kurtuldum, çok şükürler, Allah'ıma şükürler olsun yani. Abi o anları anlatmak istemiyorum. Abi ben böyle düşün, dünya, Türkiye'ye düştüm lağıma. Brezilya'nın Amazon'dan çıktım. Abi düşün, arada deniz var kocaman. Deniz var, okyanus var, oradan geçmişim. Oradan geçmişim. Abi oradan geçerken köpek balıklarımı görmedim, balinalarımı görmedim, ahtapotlarımı görmedim.
Hayri Bey,
Kayıp denizaltı bile gördüm kardeşim ya.
Hayri Bey, Hayri Bey, peki bunu üzerinizden niye çıkarmıyorsunuz? Ve bu suratınızdaki biplemek zorundayız.
Abi bu... Evet.
İfadeleri onlar bir açıklık getirebilir misiniz?
Abi şimdi ben o andan düştükten sonra bu tişört çıkmadı abi. Oradaki katı sıvı idrarla birleşince abi mükemmel bir mukus, böyle yani yumuşak yapışkan bir şey yapıyor. Abi o evet şuralarım yapıştı abi, çıkartamıyorum abi.
Cenap Bey yakından. Arkayı.
Sonra abi yüzlerindeki o bipler abi işte ya söylemeyelim mi?
O bipleyelim, bipleyelim.
3 harfli 3 harfli B ile başlayan K ile biten ortanca harfi O olan şeyi söylemeyeyim abi.
Söylemeyelim orayı, bipleyelim.
Tamam o zaman söylemeyelim.
Bip.
Abi çok kötüydü. Yüzüm abi geçmiyor. Geçen gün annem bir dakika. Kimdi ya? Ya biraz abi benim hafızam da zorlandı.
Abdurrahman Bey.
Tam hatırlamıyorum. Annemin annesi miydi? Anne, teyzem evet, annemin ablası. Teyzem geldi, tuz ruhunu döktü. Tuz ruhunu dökünce abi bura parçalandı. Dedim ya bizim sırada bir tane doğru düzgün kimse yok ya vallahi ya. Hepsi hayvan gibi vallahi ben anlamıyorum ya. Tuz bura parçalandı.
Orayı da bir...
Gittim estetik ameliyatı oldum. Adam şeyimden aldı, şeyimden deri aldı. Abi işte böyle sorunlar oluyor, kusura bakmayın. Şuradan abi kıllı deriyi buraya monte etti. Ama geçmiyor işte şu bip B ile başlayan K ile biten ortanca harfi O olan şey geçmiyor abi, geçmiyor. Damağım falan hep olmuş. Artık ben kahverengi renkle yaşayacağım. Hayatım kahverengi olmuş, hayallerimi yıktın.
Hayri Bey, midemiz kalktı, midemiz kalktı.
Ben bu... Evet kalkacak tabii abi ya, bu kötü anlar.
Lütfen, lütfen yeter.
Abi ben bir dakika abi dur. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Ben devletten şunu istiyorum. Bu herkes her eve bir tane adam gönderin. Şu tuvaletleri zincirlesine düşmesin artık ya. Çocuklar günah ya.
Peki. Hayri Bey, bir programın daha sonuna geldik.
Lütfen ya. Halk görün ve görün şunu.
Arkanızı döner misiniz Hayri Bey? Son pozlar.
Abi şunlar görüyorsunuz, bunlar bip.
Arkanızı.
Hepsi BOK abi.
Harikasınız ve bir programın daha sonuna geldik. Hayri Bey bizlerle oldu. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız iyi günler Türkiye. Hoş